Konumuz formasyonlardan yönsüz üçgen. Şimdi normalde biz nasıl bahsetmiştik? Bir trend var demiştik. Bir trend ne oluyordu? İşte bu şekilde işte yükseliyordu. Baktığımız zaman bu yapıyı anlamak gayet çok kolay. İşte tepeler yükseliyor, işte dipler de yükseliyor. Aynı şekilde düşen trendde ne oluyordu? İşte bu şekilde tepeler düşüyor, dipler de düşüyor. Ama şimdi bazen bu formasyonlar bu şekilde karşımıza çıkmayabiliyor. Bunlardan bir tanesi şöyle. Baktığımız zaman işte böyle bir formasyon. Şimdi bakıyoruz. Tepeler düşüyor. Bakın tepeler düştü. Dipler yükseldi. Şimdi biz tepeye göre baktığımız zaman düşüyor olarak görüyoruz. Dipe baktığımız zaman da yükseliyor olarak görüyoruz. Peki bu düşen trend mi, yükselen trend mi? İşte tam bu noktada bu bize yönsüz üçgen formasyonunu oluşturmuş oluyor. Eşkenar üçgen daha doğrusu. İşte burada yapılan ve işlememiz gereken taktik şu şekilde oluşuyor. Böyle bir formasyon oluştu. Biz çizgilerimizi çektik. İşte buradaki mum yukarı kırıp buradaki çizgiyi geçtiği anda işleme girebiliriz ve alta stop koyabiliriz. Stop. Buradan yukarı çıkabilir. Ama bu yukarı çıkmaya da bilir. Bu formasyon şu şekilde de bizlerin karşısına çıkabilir. Şöyle geldik. Yukarı çıktı. Bu sefer buraya retest etti. Retest dediğimiz bir olay, yani onayladı. Buradan tekrar destek aldı. Buradan da yukarı çıkabilir. Ondan dolayı burada aldığımız ürünü burada stoplamamamız lazım. Biraz aşağısına stop koyarak işlemi takip etmemiz lazım. Bu şekilde. Şimdi diğer bir olay ise fake de atabilir bize. Yani bu formasyon geldi buraya. Buradan yukarı çıktı. Biz işleme girdik ve aşağıda düşebilir. Yani bize burada işlem alıp burada bir boğa tuzağı da yapabilir. Bu yükselme senaryosu. Buraya yazdım yükselme senaryosu. Bir de bunun düşüş senaryosu var. Bu da bunun aslında tam tersi. Baktığımız zaman geldi bu formasyon. Burada çizdik. Burada aşağı kırdı. Biz buradan işleme girdik. Buradan aşağı doğru iniyor. Biz ne yaptık? Burada işleme girdik. Buraya stop çektik. Stopumuzu attık. Yani buraya tekrar gelirse işlemi kapat diyoruz. Ve bu şekilde aşağı düşmesini bekliyoruz. Burada da aynı şekilde buraya kadar inip buraya retest yapıp Bu şekilde gidebilir. Bu birinci seçenek. İkinci seçenekte bize ayı tuzağı yapıp buraya kırıp tekrar yukarıda devam edebilir. Yani dediğim gibi formasyonlarda %100 kesin sonuç yoktur. Biz sadece olmuş harekete göre hareket edip pozisyon alıp önlemimizi almakla mükellefiz. Kazanırız ya da kazanmayız. Bunu biraz şans, biraz işte öngörümüzle alakalı olacaktır diyebilirim. Şimdi bu yaptığımız olayı aynısını grafiklerde, kripto paralarda size göstereceğim. Geçelim. Bitcoin 15 dakikalık grafiğinde sizlere yönsüz dediğimiz üçgenlerden bahsedeceğim. Bu şekilde, hatta çok güzel bir örnek olmuş. Bakın burada yönsüz bir üçgenimiz var. Eşkenar üçgen. Buradaki yapıda yukarıya doğru kırıyor. Ama aynı yapıda bu sefer göreceksiniz. Dikkat edin. Buradaki yapıda ise, buradaki yönsüz üçgende ise dikkat edin, aşağı doğru kırıyor. Ondan dolayı yönsüz üçgenlerin yönü tayin edilemiyor. Kırılıma göre hareket etmenizde fayda var diyebilirim. Bakın Bitcoin 5 dakikalık grafiğine baktığımız zaman burada çok güzel bir yönsüz üçgenimiz bulunmakta. Evet. Bu yapıya dikkat ettiğiniz zaman bakın üçgende zikzaklar yapıyor ve buradaki yapıda yukarıya kırıyor, retest ediyor ve tekrar çıkışına devam ediyor. Yani buradaki yapıda yukarı doğru seyrettiğini görüyoruz. Aynı şekilde şurada farklı bir yapı göstereceğim sizlere. Bakın şu şekilde üçgenimiz bu şekilde yönsüz olarak devam ediyor. Yukarı aşağı. Bu sefer bu yapıda ise dikkat edin, aşağı kırıyor ve retest yapmadan aşağı doğru salınımını gerçekleştiriyor. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.